Pablo. Dört şambırı da ver.
Bir fotoğraf çekebilir miyim? Lütfen Eser, bir fotoğraf çekebilir miyim?
Kimse rahatsız etmesin beni. Çık dışarı!
Hoş geldin Eser.
Sen kimsin?
Ben değil, biz.
İbo, Oğuz. Olmuş mu oğlum böyle ikiniz bir koltukta?
Olduğu kadar Eser.
Eyvah düşüyorumu bitireceksin Eser.
Üçümüz birlikte gece şovuna başlayacağız.
Niye abi, eve atışıyorum gayet güzel gidiyor, benim keyfim yerinde.
Keyfin yerinde tabii. Bizden aldığın şakalarla kariyer yaptın kendine.
Ya ne alakası var? Ben de komiyim, gayet komiyim. Ben kendim yapıyorum şakaları.
Bak bakalım komik misin değil misin?
Bugün cuma, enseyi kapa. Aynen.
Kanka bugün salı.
O zaman bugün salı, enseyi kapamalı. Bak programda yapacağım bu hafta bunları.
Sakın yapma oğlum bunları programda.
Gençler, bu hafta programın açılışında bombayı patlatıyorum. Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Sexy lady! Ne diyorsunuz?
Oğlum saçmalama, yapma böyle şeyler oğlum programda.
Ne oğlum, moda şimdi Gangnam, patlatayım işte programı.
Kanka herkes yaptı, adamın kendisi bile geldi Türkiye'ye ya.
Ya siz ne anlarsınız lan? Bırak Allah, oturmuşlar orada. Bakkaldan bir şey isteyen var mı?
Evet.
Seksi bakkal, seksi bakkal.
Biz bunlara engel olmasaydık bütün bunları programda yapacaktın. Rezil olacaktın.
Eğer bizimle gece şovu yapmazsan bu görüntüleri basına dağıtırız. Kariyerin başlamadan biter.
Yapamazsınız.
Yaparız.
Öyle bir yaparız ki.
<laughs> Tamam kanka.
Tamam, siz kazandınız. Alo, eyvah düşüyorum bitiriyoruz. Gece şovuna başlıyoruz. Yok, hat kesilmedi abi, ben kapattım. Konuşuruz sonra. Abi yok, ben kapattım. Gece şovuna başlıyoruz. Eyvah düşüyorum kalkıyor, evet. Abi tamam, anlatacağım sonra. Bir karizmatik kapattırmadın Cem abi.
3+1 yakında Star'da.